İki arkadaş oyun başında her türlü yani hoş geldiniz. Videoyu da hepsi hoş geldiniz. Bugün yanımda Arda oyundan Arda var. Heromice oynayacağız.
Ben buradayım. Gördüğünüz gibi.
Oha, adam küfür etti. <laughs> Gördün mü?
Burası küfür kaynıyor. Kaçak bence. <laughs>
<laughs>
Abi bu ne ya? Ne yapayım? Çıkamıyorum.
Ne yapacağız?
Eyvallah.
Ay. Evet, şu an geçemiyoruz.
Tamam. Herkes şu şaman yüzünden herkes küfür oldu.
Amacımız şu peyniri almak da. Şaman bize yardım edeceğini zorluk ediyor.
Aa bak ben buradayım. Hello.
<laughs> Aşağıya bulur da bir anlamı yok.
Ben yukarı çıkacağım. Hayır.
<laughs> İşte. Aa, harita değişti. Koş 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 koş. Bomba yağmuru.
Hayır.
Oha, çok ileri gittim, öldüm. Sen ilerlesene.
O. Ben ölmemeye çalışıyorum. Allah'ım çok korkuyorum. Aa. Ölmedim. Yes. Benim de. Hadi başladık. En sevdiğim
De peyniri nasıl üste geri götüreceğiz?
Eyvallah.
Aa, adamın creeper kafası var. Gördün mü?
İki kafası var. Aynen. Aa. Öldüm ya.
Şaman kim?
Şaman bilmiyorum. Şimdi şaman var.
O şimdi şaman adam gibiye benziyor.
İkimiz eşiz. Oğlum ikimiz eşiz. Gel. Abi.
Ya problemimi yok etti. Nasıl çıkacağız şimdi? <laughs> Arda düşme Arda, düşme Arda.
Hadi ben çıkıyorum.
Lan ikimiz <laughs> bağlıyız sonuçta.
Ben öldüm.
Aa, peynir aldım lan. Aldım aldım, geri götür. Yapabilirim. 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 Yapamam.
Arkadaş ekleyeceğim seni.
Tamam, sen ekle.
Ekledin mi sen beni?
Yok, eklemedim.
Ben seni ekledim.
Friend yazamadım da.
Aa,
<laughs> Düştüm ya.
ben geri geldim. <laughs> Belki kazandım. Bir dakika. Ben menüden bir markete gireyim, bir oklar alayım. Aa, en sevdiğim. Hayır.
Hayır hayır hayır, peynir alamadım.
Aa, düşmedi. Ben düşmedim. Hayır.
<laughs> Sona kaldın ama başaramadım.
Geldim. Şaman kim lan?
Hıyar. Vallahi billahi şıman ki.
İntihar!
<laughs> İntihar ettim. Aa, baloncuk varmış. Atla atla. Düşmeyeceğim. Yok düşmeyeceğim. Küçük bir fareyim fakat başarabilirim.
Ben biraz daha üstümü şöyle bir değiştireyim. Güzel yakışıklı yapayım tabii olursa.
Ben yapamam ki.
Ben üst alıyorum abi.
Hiç peynir. Bak.
Ben üst alıyorum. Sen aldın mı üst?
Nasıl alınıyordu ki?
Ha?
Nasıl alınıyordu?
Market. Marketten alıyorsun.
Ha evet. Menü. Videoda dalayım shop. Sence shop. Oha lan, benim kaç peynirim var?
Marketlerden al. Benim de çok bayağı peynirim var işte. 2000 trilyon var.
Ben hemen peyniri aldım.
Gördün mü? Tipsiz oldum lan. Neredesin?
La çok çok garip garip şeyler var.
Markette misin şu an sen?
Evet.
Ben şu an suda yüzmeye çalışıyorum, batıyorum.
Tamam. Tamam, ben şapkamı aldım.
Öldüm. Ölmüşsün. Zor.
Tamam, ben şapka aldım bir tek kendime.
Neyse. Ben de şöyle normal üstümüze dönemiyoruz mu tekrar ya?
Dönebiliyorsunuz, aldığın şeyi çıkarıyorsun, bitiyor.
Nasıl oluyor?
Öleceksin şu an Arda.
Ölüm.
Nasıl geri döneceksin şimdi Zeki? Sen beni arkadaş ekledin mi?
Ya, yakaladım.
Arkadaş nasıl yazılıyordu la?
Öldü bu. Aa, öldüm. Kendimi öldürdüm bile bile Bartu.
Tamam.
Oğlum ben rengimi değiştiremiyorum.
Neyi?
Abi Ya hani yeşil yaptım ya rengini. Onu geri eski haline nasıl döndürebiliyorum?
Eski mi? Oradan direkt mağazaya giriyorsun. Oradan aldığın şeyi yapıyorsun. Orada take off var. Ona tıklayınca şapkanı çıkarıyor.
Ha bir dakika, tamam anladım. Biliyorum.
Ben söylemeseydim bilemezdim.
Error mu verdim lan? Tamam ben çıktım.
Ben şu an bir tane şapkam var. Bir tane de havalı gözlüğüm var.
Ben şu an üstümü giyiyorum. Güzel.
Bana baksana.
Hı. Oğlum benim üstüm hala aynı ya. Yeşili çıkaramıyorum. Nasıl çıkacak üstüm? Yeşil.
<laughs> Yere düştün. Ha, rengini mi değiştirmek istiyorsun?
Evet.
Ha tamam, çok kolay.
Eski haline getirmek istiyorum.
İlk haline getiremiyorsun.
Ne?
Evet.
Başka bir odaya gidip eski halime dönüştürebiliyor muyum peki?
Hep öyle kalacak. Başka odaya gitsen de gitmesen de hep öyle kalacak.
Peki oyundan çıkarsam?
Aynı. Düzelmesi yok.
Aa.
O hep öyle kalacak.
Dur o zaman şöyle. Dur ben şunu yapacağım.
Ben beyaz yapmak istiyorum da beyaz hangi renkte?
Aynen beyaz hangi renk? Ben bunu düşünüyorum. Dur yellow. Bartu.
Ha, evet.
Ha şimdi böyle mi kalacağım ben?
Yo, değiştirebilirsin.
Ah.
Bir dakika, white. Ya beyazı nasıl beyaz yapıyorlar gerçekten? Seçeneklerde yok.
Bir dakika ben seçeneklerde bir bakayım şurada. Beyazın İngilizcesini bakayım.
Beyaz yok mu? Tamam.
Beyaz yok mu?
Yok, orada yazıyor. Orada yazıyor. Hani no, o yeni renkleri denemek için şu oyunda şu kodları yazın diyor. Orada yok beyaz. Da adamlar nasıl yapıyor?
Ben şimdi bulurum.
Yine de denesen white'a bir bak. Face'ten yaz.
Ha dur buldum ben buldum. Bekle yapacağım.
Tamam. Bana da yazsana Face'ten.
Olmadı ya. Aa şamanım. Ben şamanım.
Lan şaman bir yardım et.
Şaman. Tamam yardım. Dur. Hayır ben geliyorum.
Yo sen şaman değilsin.
Şamanı öldürmem.
Aa evet sen misin? Ben altta başkasını gördüm de ondan.
<laughs> Lan hayır. Hayır.
Şaman intihar edince takım intihar etti. <laughs>
Kendini öldürdü.
Şaman ne kadar iyi oynuyor gerçekten.
Aa, eski halime dönemedim ya.
Şu an için ettim yapacağım. Şaman bize çok güzel yardım etmiyor mu?
Bu bölümde Bartu.
Ne bileyim ben.
Dur ben tekrar geri döneyim. Hayır ya Allah.
Keko.
Bartu ben burada kaldım.
<laughs>
Bartu. Güzel.
ZX'de.
<laughs>
Yol yapacak. <laughs>
Geliyorum. Dur ben suyun altında kalmayayım. Peynir almışım lan. Ölmüşüm. Gitmişim. Daşlı gitmiş.
Hadi şaman yolu göster. Ay teyze dışında olamaz olamaz. Evet. Ya ölüm.
<laughs> Vay.
Şaman nefret ediyorum ben bu şamandan.
Seni beyaza dönüştü. Ay, seni öldürdüler. Bartu.
Ben çıkıyorum bu odadan.
Bence de çıkak ya. Sıkıldım.
Survivor'a gir şimdi.
Şöyle tamam. Menü.
Ben de geldim.
Şöyle.
Evet şimdi.
Tamam girdim. Oo burada kız varmış lan. Sevgili bulursun sen buradan ha.
Biliyor musun?
Kay.
Emirhan var ya geri slot alacakmış belki.
Bana ne ya. Oğlum burada sevgili buluruz lan.
<laughs> Amacımız ne şu an?
Bilmiyorum. Kızlara bak lan.
<laughs> Kız yok ki.
Ya, kör müsün gözünün önünde?
Göremiyorum, hepsi bitişik. Ayrılın da göreyim.
<laughs>
<laughs> Görevim hayatta kalmak herhalde.
Ya ben şunu şöyle bir yapayım.
Şaban bunları seviyor, diğerlerini öldürüyor.
Ben şöyle üstümü değiştireyim. Böyle. Evet. Hadi. Hadi. Evet. Aa, çok gibi oldu lan adam.
Ay. Hiç kimse önde öneren renk yok mu?
Soygunlar için bir arkadaşım.
Ben rengimi siyah yapacağım ya. Siyah havalı duruyor.
Siyah yapsam güzel mi olur? Siyah bakayım.
Çok havalı duruyor şu an. Diğer adamlara baktım ki.
Evet, ben de siyah yaptım. Siyah güzel duruyor bana aslında.
Ama en güzeli şu mavi. Ben Creeper kafasını alacağım.
Creeper kafası nerede lan?
Ah ben tamam aldım.
Bulamadım lan Creeper'ı.
Tiko.
Neyse hadi başlayalım.
Tamam ben Creeper'ım.
Creeper. Patlatma lan.
Bu. Şimdi ne yapacağız?
Creeper.
Hacı ya.
Hayır. Ben de tam çekildim. Tam şabanın yanına geliyordum, öldüm.
Adam seviniyor.
Ben değilim lan o, ben öldüm.
<laughs> Ama o sevinen adam çok komik.
Ben öldüm.
Şöyle şöyle yapıyor ya. Kapak fotoğrafını ben bu adam yapacağım biliyor musun? Şu dans eden adam.
Oğlum küfür etmiş lan burada. Aha. En sevmediğim bölüm işte. Bu kadar.
Ya buzdan kayıyorsun çok kötü. Peynir al.
Hayır.
Ha? Peyniri alacağız.
Oğlum artık peynir aldım.
Peyniri alıp nereye götüreceğiz?
Ben ne bileyim kardeş.
Ben öldüm direkt.
Kızma durabilirim.
Peynir alıp. Ya buzdan kayarak düştüm ya, sinir oldum.
Oo, buzu attım ben.
<laughs> Şu an seni izliyorum, senin gözün çok güzelmiş.
Düştün mü sen, öldün mü?
Evet. Şimdi ne yapacağız? Bu alan o ne? <laughs> Bir de aynen ekran üstüne çıkıyormuş, öldürüyormuş bizi.
Slender man. Slender. Hadi.
<laughs> Slender abi. Bakayım Slender abiyle ilgili bir şey biliyor mu? Diyor ki Slender abiden şikayet eden oyuncular bundan böyle Slenderman The Evil oynamalıdır diyor.
Sen kabile yaptın mı? Ben yapmadım.
Ha?
Kabile yaptın mı?
Oha lan, öldürdü beni Slenderman.
Öldün mü sen?
Evet.
Ben de. Ben çoktandır öldüm.
<laughs> Bir daha ekranda çıkıyormuş.
Şu an hala videoda mıyız? He?
Ha?
Videoda mıyız?
Evet, videodayız.
O işte. Bugün mü?
Bugün ne zaman inecek bilmiyorum.
Tamam. Oğlum birisi mesaj yazıyor. Cevap verme oğlum ya, boş ver.
Aynen. Kim yazıyor vallahi, ben bir bakayım. Ömer yazıyor. Çaktırmadan mesaj yazdım. Tamam.
Oğlum mesaj yazma diyoruz lan sana. Senin dilin yok.
O zaman mesaj yazmayın yaz gruba. Hadi ben videoyu sonlandırayım.
Heromice'de alta baksana, bak neler yazdım ben, neler.
<laughs> Biz Slenderman'a bakarken. Kapağın ismi Slenderman mı? Slenderman mi olsun yoksa garip adam mı olsun?
Yok. Geliyorum. Oğlum.
Çıkacağım. Çıkacağım.
Bartu'ya bak. <laughs>
<laughs> Sen de benim yanımdasın.
Ay Bartu.
Hayır. <laughs> Nasıl ayakta kalacağız? Olamaz. Düşüyorum. Hayır, ölmek için çok gencim.
Tabii canım.
Hayır.
Aa balon sağ ol Bartu. Bartu sana çok sağ ol. Herkesi güldürdün. İlk şehidimiz sen oldun. Bartu.
<laughs> Sen de öldün.
Hayır. Ölmek neden bu kadar? Bak Hero bir şey yazıyor. Tamam bir dakika. Bartu videoyu durdursana.
Neden? Tam durdurdum. Bir dakika. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Arda bay bay de.
Bay bay arkadaşlar.